Efendim ev sahipleri kiracilerinden, kiraciler de ev sahiplerinden şikayetçi. İşte kiracısına kira ödeyen örnek bir ev sahibi. izleyelim. <laughs> Oo Şeref! Nerede lan, hayırdır? Kiracıma gidirem. He, kirayı almaya gidirsen. Yok, kira vermeye gidirem. O ev senin değil miydi? He, Be, benim. E, ev seninse, Niye kira vermeye gidiyorsam? İyi bir kiracı nasıl olur? Örnek olmak için. Örnek olmak mı? Evet. Bizim kiracı eve taşındı, dört ay boyunca kira vermedi. Ben de bir yıldır aksatmadan kira veririm ki... ...iyi bir kiracı nasıl olur, öğrensin. he. <laughs> bari memnun musun kiracından? Çok, Allah razı olsun. Kiracım her ay aksatmadan kirama yüzde elli zam yapıyor. Niye ki? ...iyi bir ev sahibi nasıl olur, göstermek için. Hee. İyi geceler Temel amca. <laughs> İyi geceler Yunus. Hayırdır ula gecenin bu saatinde ne isteyorsun? Hayırdır bir hayırlı iş için geldim. <laughs> Gel bakayım içeri. Abi. <laughs> Çiçek aldım sana. E, layık değil ama. Ama ...şikolata da oldu. Buyur otur, otur Yunus. Uşağım Cemal, bize kahve yapın. Mecburen katlanacağım. Ya. <laughs> Şekerli olsun. Ee sen de iyisin inşallah. Sağ olun, râzıyım çok şükür. Ee, ne olsun? Ee de bakayım, ne istiyorsun? Ee, şimdi Cemil amca... ...afiyetlesiniz inşallah. Eksik olma, ben iyiyim. Sen de iyisin inşallah. Ee, Şükür, e, sağlığına dua ediyorum temel emece. Afiyet olsun. Ee, va, anlat bakayım ne istiyorsun? E, şimdi temel emicem e, buraya gelmemin sebebi ziyaretimin ana temel maddesi şudur. E, şimdi ben e, Allah'ın emri peygamberin kavliyle... Kızınızı kendime istemek isteydim. Ne? Kızımı mı istiyorsun? He. Ya Yunus, gecenin bu vaktinde bunu söylemek için hiç gelinir mi lan? Ama abi evde öyle uzanırken böyle bir de şartlarım tak diye attı. Dedim, oraya git de benim kızını istek gel. Yunus, senin işin gücün yok. Yok. Peki kızımı mutlu edebilecek misin? Edemem abi. biraz da azebiyim. Ulan Yunus, işin gücün yok! Kızımı da mutlu edemeyeceksin... ...cecenin dördünde kızımı istemeye geliyorsun. Sana kız mız yok! <laughs> ben bana kızı vermeyeceğini biliyordum. Biliyordun mu? He! Ulan madem ki biliyorsun, niye geliyorsun? Şimdi abi şöyle bir şey... Yap. ...ayıptır söylemesi, bizim evde kahve kalmadı, kahve kalmadı... Dedim, gideyim dedim ki diyeyim temelemeyeceğim kızını isteyeyim me bahanesiyle. Kızını isteme bahanesiyle kızı isteyeyim ama bir kahve içeyim orada. Amaç kahve içmek. Nasıl? <laughs> ya. Şimdi temelemeyeceğim. Ben geç kalmayayım gideyim eve yatan sabah e, saat e, erken saatte Dursun Aga'nın kızını isteyeceğim. Sabah kahvaltıyı kaçırmamak için. Nasıl? He. da alayım. Abi lira param yok kalmaya. Ne yapayım? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.